Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bulutların üzerine kurulmuş Uçan Krallık adında büyülü bir yer varmış. Bu krallığın en büyük özelliği, herkesin hayallerini gerçekleştirebileceği bir dilek ağacına sahip olmasıymış. Ancak dilek ağacı sadece kalbi temiz ve cesaretli olanların dileklerini yerine getirirmiş. Krallıkta Lina adında küçük bir kız yaşarmış. Lina'nın en büyük hayali, annesini iyileştirmekmiş. Annesi yıllardır hiç gülümsememiş. Lina, her ne kadar çabalasa da annesinin yüzüne bir nebze mutluluk getiremezmiş. Bir gün, Lina dilek ağacından yardım istemeye karar vermiş. Dilek ağacına ulaşmak kolay değilmiş. Lina önce Gül Dağı'nın tepesine tırmanmalı, ardından parlayan ormandan geçmeli ve en son büyülü şelalenin altındaki mağarayı bulmalıymış. Herkes bu yolculuğun çok tehlikeli olduğunu söylese de Lina kararlıymış. Kalbinde sadece sevgiyi ve cesareti taşıyan Lina, bir sabah erkenden yola çıkmış. Gül Dağı'na vardığında, ona yol göstermesi için bir konuşan serçe belirivermiş. Serçe, "Cesaretine hayran kaldım, Lina. Ama buradan geçmek için bulmacamı çözmen gerek," demiş. Serçe bir bilmece sormuş. "Ben hep yanındayım ama beni göremezsin. Ben olmadan bir adım bile atamazsın. Ben neyim?" Lina biraz düşünmüş ve gülümseyerek cevap vermiş: "Gölge." Serçe kanat çırparak, "Doğru bildin. Yolun açık olsun," diyerek onu dağın zirvesine götürmüş. Lina, parlayan ormana vardığında, ormanın derinliklerinden gelen melodiler duymuş. Orman perileri Lina'ya, "Bize bir şarkı söyle, kalbindeki saf sevgiyi görelim," demiş. Lina, annesi için yazdığı küçük bir şarkıyı söylemiş. Şarkının safiyeti ormanı ışıl ışıl aydınlatmış ve periler Lina'ya yolu göstermiş. En sonunda Lina, büyülü şelaleye ulaşmış. Şelalenin altındaki mağaraya girdiğinde dilek ağacını görmüş. Ağaç, altın yaprakları ve gökyüzünü delip geçen dallarıyla büyüleyiciymiş. Lina, ağacın önünde diz çökmüş ve dileğini dilemiş: "Sevgili dilek ağacı, annemin yüzüne mutluluğu getir, onu iyileştir." Bir anda ağacın dallarından bir ışık süzülerek Lina'nın avuçlarına bir çiçek bırakmış. "Bu çiçeği annene götür. Onun sevgisini ve mutluluğunu geri getirecek," demiş ağacın yumuşak sesi. Lina, eve döner dönmez çiçeği annesine vermiş. Çiçeğin kokusunu içine çeken annesi bir anda gülümsemeye başlamış. Yıllardır yüzünde kaybolan mutluluk geri gelmiş. Lina, annesiyle birlikte yeniden kahkahalarla dolu günler yaşamaya başlamış. Uçan Krallık halkı, Lina'nın cesaretine ve sevgisine hayran kalmış. Dilek ağacı ise her zaman Lina'yı hatırlamış ve onun hikayesi, çocuklara cesaretin ve sevginin gücünü anlatmak için anlatılır olmuş. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatana, biri dinleyene, biri de Lina'nın güzel kalbine ve herkes sonsuza kadar mutlu yaşamış.